Ünlü genç şarkıcıdan maalesef acı haber geldi. Kaybettik. Son dönemde yıldızı parlayan isimlerden biri olan ünlü şarkıcı Duygu Kiraz hayatını kaybetti. Acı haberi Kiraz'ın menajeri duyurdu. Filmsan Vakfı'nın sosyal medya hesabından da başsağlığı mesajı yayınlandı. Sanat camiasını yasa boğan bir haber geldi. Son dönemlerde adı parlayan isimlerden biri olan ünlü şarkıcı Duygu Kiraz hayatını kaybetti. Duygu Kiraz'ın menajeri, bu hayatımın en zor paylaşımı. Duygum kardeşim, inanamıyorum. Elimde dilimde gitmiyor haberini yayınlamaya. Canım çok acıyor. Kuzum Hakk'ın rahmetine kavuştu. Yarın bugün İstanbul Sultan Murat Camii'nden kaldırılacaktır. O küçücük bedeni ikindine gelmek isteyen, son görevini yapmak isteyen dostlarına, arkadaşlarına duyurulur notuyla yayınlandı. Sabır diliyoruz. Filmsan Vakfı'nın hesabından ise şu mesaj paylaşıldı. Filmsan Vakfı üyelerimizden ses sanatçısı Duygu Kiraz'ı kaybetmenin üzüntüsü içindeyiz. Kendisine Allah'tan rahmet, ailesine ve sevenlerine başsağlığı ve sabır diliyoruz ifadelerine yer verildi. Ölüm nedeni de belli oldu. Öte yandan ünlü genç şarkıcının ölüm nedeni de öğrenildi. Kiraz'ın epilepsi nöbeti sırasında hayatını kaybettiği öğrenildi. Ünlü şarkıcı Duygu Kiraz kimdir? Duygu Kiraz Türk müziğinin güçlü seslerinden biriydi. Etkileyici sahne performansıyla adından sıkça söz ettiren genç sanatçı kısa sürede geniş bir hayran kitlesi kazandı. Müzikal yeteneklerinin yanı sıra samimi ve mütevazi tavırlarıyla da tanınan Kiraz sanat dünyasında sevgiyle anılan bir isim haline gelmişti. Ancak maalesef epilepsi krizinden kaybettik. Epilepsi krizi nedir? Epilepsi krizi beynin anormal elektriksel aktivitesinden kaynaklanan ve kısa süreli bilinç, davranış, hareket veya his değişiklikleriyle karakterize bir durumdur. Bu krizler epilepsi hastalığının bir belirtisidir. Ancak her kriz epilepsi anlamına gelmez. Diğer sağlık sorunları da benzer belirtilere yol açabilir. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.